Adım Ezgi Özçelik. Sun Tekstil Ar-Ge Merkezi'nde Ar-Ge mühendisi olarak 3 yıldır çalışmaktayım. Tekstil mühendisiyim. Sun Tekstil Ar-Ge Merkezi, Sun Tekstil çatısı altındaki 4 şirkete hizmet etmekte. Ekoten Tekstil şirketlerinden birisi iplik girer ve kumaş çıkar. Kumaş satışçı bir firma, örme kumaş üretmekte. Sun Tekstil konfeksiyon firmasıdır. Bilinen büyük markalara H&M, Zara, Marks & Spencer gibi markalara hizmet etmekte. Jimmy K firmamız ise bizim markamızdır aslında. Piyasanın bazı yerlerinde, bazı satış mağazalarında satışa sunulan ürünlerimiz var. Ameş Tekstil ise çözgülü örme kumaş yapan, otomotiv tekstilleri ve yatak tekstili için kumaş üreten bir örme kumaş üreticisi. Şirketimiz bu şekilde Ar-Ge merkezi olarak da 4 senedir şirketimize hizmet etmekteyiz. Bakanlıktan belgeli olarak 61 kişiyle çalışanlarımızla çalışmakta ve projeler üretmekteyiz.
Ben Tuğçe Uysal. Ben de Sun Tekstil Ar-Ge Merkezi'nde Ar-Ge mühendisi olarak çalışıyorum. Kimyagerim. Daha çok kozmetik tekstillerle ilgileniyorum. Özellikle markamız olan Pure Nature'la daha çok onun projeleriyle ilgileniyorum. Pure Nature üzerine endüstriyel tasarım ve patentleme üzerine bazı başvurularımız oldu. Marka tescilimiz var Pure Nature içinde, hem yurt içinde hem yurt dışında. Bu alanlarda da ilgilenmekteyim. Şu an bir taklit vakası başımızdan geçmedi ama tabii ki Avrupa'da buna benzer ürünler var. Ama Türkiye'de üretip satan tek firmayız.
Fuarın ilk olarak gerçekten kalabalık, katılım güzel, ilgiler güzel ve ürünlerimizi sunmaktan çok memnunuz aslında, tanıtmaktan çok memnunuz. Böyle fuarların desteklenmesi gerekiyor kesinlikle. Buradan TİM'e teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı.